Merhaba hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel, şık, ajurlu çorap modelimin yapılışını anlatacağım. Eğer isterseniz sizlere bir sonraki videomda bu fırfırlı boğaz nasıl yapılır, fırfırlar nasıl yapılır onu da anlatacağım. Yorumda belirtirseniz mutlu olurum. Hemen sözü uzatmadan çorabımın yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle çorabımı 12 ilmek olarak başladım ve her şişte 13 ilmek olana kadar artırdım. Bu model, bu çorap 38-39 numara ayaklar için uygun. Ben çorabımda normal patiklik bir ip kullandım. Bu defa ipim biraz kalın çıktı. 13'er ilmek yeterli geldi. Siz daha büyük yapmak isterseniz ya da daha doğrusu ipiniz ince ise şayet 14'er tane ilmekte yapabilirsiniz modeli. İstediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Hemen modelin kuruluşuna geçmek istiyorum. Oldukça şık, kolay ve güzel bir model, gösterişli bir model. Hemen yapıyorum hanımlar. İlk önce modele başlarken her şişimde 13'er tane ilmek var ve şişlerim 3 numara. Öncelikle 1, 2, 2 ilmek örüyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum. Kesim yapıyorum. Kestim. 2 tane 2 ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım ve bir tane kesim yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördüm. Tekrardan ipimi şişime bir kere doladım. Kesim yaptım. Şimdi yeniden 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Kesim yaptım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım ve kesim yaptım. Hanımlar, siz geri kalan ilmekleri düz örüyoruz. Siz her şişe 14'er ilmek yaptığınızda ben 2 ilmek örüp doladım ya, siz 3 ilmek örüp dolayın. 14'er ilmek yaptığınızda öyle. 40-41 numara ayaklar için yapacaksanız 15'er ilmek yapın her şişe. 15'er ilmek yapınca da buraya ben 2 tane ördüm, siz 4 tane örün. Her artırdığınız ilmek için bir tane yandan fazla örüp modele öyle geçin. Çorabımızın alt tarafı düz.
Bir işlem yok. Bu arada hanımlar kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca fırfır yapımını da istiyorsanız şayet yorumda belirtmeniz yeterli olacaktır. Alt taraf düz olduğu için alt tarafı hızlıca geçiyorum. İşte oyalamak istemiyorum sizleri düz yerlerde. Evet, bir diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda bakın 1, 2, doladığım yeri döneceğim bu defa hanımlar. 3. Çünkü ajur kayacak. 3 tane ördüm. Doladığım ilmeği ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Sağa doğru bir, pardon, sola doğru bir kesim. Normal bir kesim yapıyorum. Yeniden 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Doladım. Kestim. 4 ilmek örüp dolayıp kesiyoruz. 1, 2, 3, 4. Doladım. Kesiyorum. 1, 2, 3, 4. Doladım. Kestim. Kalan 3 ilmek de düz olarak örülüyor hanımlar. Evet. Şimdi çorabımızın alt tarafına geldik. Alt tarafında hemen düz bir şekilde hızlıca geçiyorum. Burada bir detay olmadığı için, anlatılacak bir bölüm olmadığı için altları düz olan yerlerini hızlıca geçiyorum. Toplam 13 tane ilmeğim var. İpim biraz da kalın olduğu için büyük oldu çorabım. Evet, 3. sıraya geçtik. Şimdi hanımlar yine 1, 2, 3 doladığım ilmeği de örüyorum. 4. 4 ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Dolama yapıyorum. Kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Dolama yapıyorum. Kesiyorum.
1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördüm. Dolama yaptım. Kesiyorum. Kalan ilmeklerimi örüyorum. Geçtim çorabımın alt tarafına. Ayrıca hanımlar, 5 şiş patik ya da çorap nasıl başlanır, nasıl artırılır, bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bu videoyu ilk görenler için de açıklama kısmına 5 şiş çorabın nasıl başlandığına dair link ekleyeceğim. O linke tıklayarak nasıl başlandığını da detaylı olarak görebilirsiniz. Topuk kısmı nasıl yapılır defalarca anlattım önceki videolarımda. Tekrar tekrar anlatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Aynı videoları önünüze getirmek istemiyorum. Oradan bakabilirsiniz. Link ekleyeceğim. Geldik modelimizin 4. sırasına. 1, 2, 3, 4. Doladığım ilmeği görüyorum. 5 etti. İpimi şişime bir kere doladım. Kesim yapıyorum. Dola kes yapıyoruz. Bakın. Sola doğru ajurlar modelde de gördüğünüz gibi kayıyor. Sola doğru bir kayma var. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Dolama yapıyorum. Kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. İpi şişime bir kere doladım. Kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi şişime bir kere doladım ve kestim. Sonda bir ilmek kaldı. Onu da ördüm. Taban tarafı yine düz hanımlar. İşlem yok. Burayı çok hızlı geçiyorum. Evet. Kolay ve bir o kadar da şık bir model. Görüntü olarak zor gibi geliyor ama zor bir model değil. Karışık bir model değil. Evet hanımlar, şimdi geldik yine patiğimizin düz tarafına. Bu defa işlem değişecek. Toplam 1, 2, 3, 4 tane ajur yaptım. 4 ajurdan sonra bu defa yer değişecek. Bu defa sağa doğru kayacak ajurlarımız. Bakın onu da nasıl yapıyorum. Hemen anlatayım. 1, ondan sonra 2, 3, 4 ilmek örüyorum. 4 ilmek ördüm. 4 ilmekten sonra 5. ve 6. ilmeği alıyorum. Doladığım ilmeği diğer ilmeğin şu şekilde üzerinden geçiriyorum. Bakın. Sağa doğru bir kesim yapacağım. İkisini birden örüyorum. Yani kesim yapıyorum. İpimi şişime bir kere doluyorum ve örüyorum yeniden. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 ilmek. Ara ilmek sayımız 4. Hep 4 olarak gidecek model arasındaki ilmekler. Yeniden bakın. Doladığım ilmekle diğer ilmeği hemen şu şekilde doladığım ilmeği diğer ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İkisini birden örüyorum. Yani kesim yapıyorum. İpimi şişime bir kere doladım. Yine 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Yeniden kesme işlemi yapacağım. Doladığım ilmeği diğer ilmeğin üzerinden şu şekilde geçirip kesim yapıyorum. Bu sağa doğru kesim oluyor. Bu ilmeklerin yerini değiştirmek gerçekten önemli. Sağa doğru kesimler düzgün görünmeli. Kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi ördüm. Diğer iki ilmeği yine yer değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Kalan iki ilmeği düz ördüm. Bu defa kesim yönü değişmiş oldu hanımlar. 4 ajurdan sonra kesim yönü değişiyor. Taban tarafını düz olarak örüyorum. Burada bir işlem yok. Evet, az kaldı ilmeğim. Model 8 sıradan oluşuyor. 5 sırası bitti. Kaldı 3 sıra. 6. sırada geldik. Bakın hanımlar. 1, 2, 3. 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek ördükten sonra zaten kestiğim yer belli bakın. 3 ilmek ördükten sonra hemen ilmeklerin yerini değiştirerek bir tane sağ kesim yapıyorum burada. Sağ kesim yapıyorum. Kesim yaptıktan sonra ipimi şişime bir kere doluyorum. 4 ilmek öreceğim. 1, 2, bakın 3, 4. Şimdi yeniden 4 ilmekten sonraki 2 ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum.
Kesim yapıyorum. Sağa doğru bir kesim oluyor bu. Kesim yaptım, gördünüz. İpimi şişime bir kere doladım. Kalan ilmekleri örüyorum. Yani 4 ilmeğimizi 1, 2 ilmek oldu. 3 ve 4. Yine sağa doğru bir kesim yapacağım. Yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. Yine sağa doğru bir kesim. İpimi şişime bir kere doladım. Kalan 3 ilmeğimizi de örüyoruz. Alt taraf yine düz olarak örülüyor. Gayet kolay alt taraf. Burada işlem olmadığı için hızlıca geçiyorum. Modelimizde 7. sıradayım. 1, 2, 2 ilmek ördüm. Sonra diğer 2 ilmeği sağa doğru, ilmeklerin yerini değiştiriyorum tabi. Sağ kesim yaparken ilmeklerin yönü değişiyor hanımlar. Kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördükten sonra yine ilmeklerin yerlerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. İpimi şişime bir kere doladım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. Yeniden sağa doğru bir kesim yapıyorum. Sağ kesim yaparken kesim yaptıktan sonra dolayacağız. Sola kesim yaparken önce dolayacağız, sonra keseceğiz. Videoya bakarak yaparsanız anlarsınız. Anlatırken biraz karışık gibi görünüyor çünkü. Bir doladıktan sonra 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Yeniden sağa doğru 2 ilmeğimin yerini değiştirdim. Dolama yaptım. Kalan ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Son bir sıra kaldı modelde. Hemen devam ediyoruz. Düz buraları hızlıca geçiyorum. Bir işlem yok bu bölümde.
8. ve sonuncu sıraya gelmiş bulunuyorum. Şimdi bakın, bir ilmek ördüm, bir ilmek, hemen diğer iki ilmeğin gördüğünüz gibi bu ilmeği bunun üzerinden geçirdim. Sonra kesim yaptım. Bu iki ilmeği kestim. İpimi şişime bir kere doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Şimdi yeniden sağa doğru bir kesim yaptım. İpimi şişime bir kere doladım. Yine 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. Şimdi tekrardan sağa doğru bir kesim yapıyorum. İlmeklerin yerini değiştirdim. Kestim. İpimi şişime bir kere doladım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördüm. Yeniden sağa doğru bir kesim yapıyorum. İpimi şişime bir kere doladım. Kalan ilmeklerim düz. Modelin kurulumu normalde bu kadar hanımlar. Böyle gidiyor geliyor, zikzaklı çizgiler oluyor. Hemen kafanız karışmasın. Model kurulumunu yeniden bir göstereceğim. İlk başladığımız yerden düz örüyorum buraları. Tabanlarda bir işlem yok. Evet, modelimiz bitti. Yeniden model kurulumuna geçeceğiz hanımlar. İlk başta nasıl yapmıştık? 2 ilmek ördükten sonra model kurmaya başlamıştık. Yeniden model kurmada bazı hanımlar zorlanıyormuş. Videonun devamını da getir diyorlar. Onlar için yeniden model kuruyorum. İlk başlarken 1, 2 ilmek örerekten başlamıştım. Tekrardan hatırlatıyorum. Ben 13'er tane ilmek yaptım şişlerime. Siz 14'er tane ilmek yaptıysanız 3 ilmek örüp ondan sonra dolayıp kesip modele başlayın. 15'er tane ilmek yaptıysanız 4 tane örün, dolayıp kesip modele başlayın hanımlar. Model tam ortalı düşsün. Buradan ben bir tane kalıyor kenardan. 13'er tane yaptım. Buradan 1. 14'er tane yaptığınızda kenar ilmekleri ikişer tane kalacak. O şekilde. Hemen model kurulumuna yapıyorum. İlk başta yaptığım gibi 2 ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Bu doladığım ilmekle hemen yanındaki ilmek var. İkisini birden örüyorum. Kesim yapıyorum. Kesim yaptıktan sonra 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. İpimi şişime bir kere doladım.
Yine kesim yapıyorum. 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. Doluyorum. Doladığım ilmekle hemen yanındaki ilmek, ikisini birden örüyorum. Yani kesim yapıyorum. Sola doğru kesim yaparken ilmeklerin yönünü değiştirmenize gerek yok. İki ilmeği birden gördüğünüz gibi örün. O şekilde sola kesim oluyor. Kesim yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Hemen önündeki iki ilmeği birden ördüm. Kalan ilmeklerim düz bir şekilde örülüyor. Hemen alt tarafını yapayım. Bir sıra daha size modeli anlatayım. Hızlı geçiyorum yine alt tarafları. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Bu arada dikkatimi çekiyor. Videolarımı izleyenlerin çoğu kanalıma abone değil. İzliyorsunuz madem, biraz saygı duyup abone olun. Mutlu olurum. İzlenmelerim abone olmayan kullanıcılardan daha çok geliyor. Evet. Diğer sıramızda da yine burada gösterdiğimin aynısını yapacağım. İlk başta 2 ilmek örmüştüm ya, artık bu tarafa doğru kayıyor, 3 ilmek oluyor. Doladığım ilmeği de örüyorum. Bu defa ipimi şişime bir kere doluyorum ve yine kesim yapıyorum. 2 ilmeği birden örüyorum. Kesim yapıyorum. Kesim yaptıktan sonra 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. İpimi şişime bir kere doluyorum. Yine kesim yapıyorum. 4 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4. Yine dolama işlemi yaptım. Kestim. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Dolama işlemi yaptım. Kestim. Kalan ilmeklerim düz bir şekilde örülüyor. Bakın hanımlar, modelimiz de bu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi modelimi bir de şu şekilde göstereyim. Topuk kısmını, her şeyini yaptım bu modelin. Bakın ayaktaki duruşu da aynen şu şekilde.
Boğaz tarafı şöyle kıvırıyoruz. Açık ve net bir şekilde göstereyim modelimi. Çok güzel, çok şık bir model. Sayfamın en beğenilen modellerinden biri bu. Bu yüzden bu modelime istek de geldi. Sizlerle modeli paylaşmak istedim. Model gördüğünüz gibi gayet kolay. İş yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin hanımlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni modellerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.